Herkese merhaba. Bugün çok kolay, çok lezzetli bir tarifle geldim. Ee, tavuk yemeği yapıyoruz bugün. Tavuklarımızı tuzladık, karabiberledik ve çok hafif zeytinyağında arkalı önlü kızartıyoruz. Bu tarif yeni evlenen kardeşim Lale'ye gelsin. Tüm yeni evlenenlere, çalışanlara gelsin. Çok pratik, çok lezzetli. Başlayalım. Hafif kızaran e, tavuklarımızın üzerine patateslerimizi dizdik. E, kalçalı but kullanıyorum. Ben her türlü tavuktan yapabilirsiniz ama kemikli kalçalı buttan çok güzel oluyor. Şimdi e, birazcık şöyle biber serpiştiriyoruz. Kırmızı ve yeşil biber renk katsın diye. Ay şeklinde doğradığım soğanları, domatesleri, salkım domates kullandım ben. Tenceremize güzelce yerleştiriyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçasını sıcak suda eritiyoruz. Ben böyle kurumuş kırmızı biber de çok kullanıyorum et yemeklerimde. Onları da şuraya sıkıştıralım acı severler için. Ve erittiğimiz salçamız vardı. Onu da üzerine böyle gezdiriyoruz. Yemeğimiz yaklaşık bir saatte pişti. Sebzeler yumuşayınca altını kapatıyoruz. Çok güzel oldu. Tadı da muhteşem. Hepsi çiğden hazırlanan sebzelerle çok pratik, çok lezzetli, çok kolay bir tencere yemeği, tavuk yemeği yaptık bugün. Deneyenlere afiyet olsun.